Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani bir aylık aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte iki günlük tavuk yumurtalarımızı toplayacağız. Ve işte yani birkaç gündür de bıldırcın yumurtaları da birikiyordu. Onları da toplayacağız. Tavuklar salıklar, geziyorlar. Bu şekilde. Akşam oldu. Yani akşam oldu değil de akşam oluyor. Yavaş yavaş. Bu şekilde. Bir kısmı da içeride tavukların. Yavaştan şöyle kümesimizin içine girelim. Şuradan sepetimizi alalım ve de yumurta toplamaya başlayalım. Evet, iki gündür yumurtaları toplamıyorum. Bugün sizlerle birlikte bakalım kaç tane var. Göreceğiz. Şöyle yukarılara bakalım. Yukarılarda olmuyor ama ben şu ışığı da bir açayım. Evet. Burada var üç tane. Şu şekilde. Bakalım. Yok. Aşağılarda da ah üç tane de burada var. Şöyle bunları da alalım. Ben saymıyorum. Siz sayarsınız. Eğer sayarsanız yorumlara yazarsınız. Şöyle. üç tane de burada var. Burada yok. Oo maşallah. Burada beş tane varmış. Hmm, bu yumurtalar da ılık. Daha yeni kalkmış tavuk. Evet. Burada da beş tane var ama buradakiler pek fazla görünmüyor. Bu nasıl bir şekil lan yumurtanın şekli? İki tane daha. Dört tane de burada var. Şu şekilde. Yukarıda o üç tane de yukarıda var. Şöyle onları da alalım. Evet. Bu şekilde. Galiba buradakiler bitti artık, aşağılarda yok. Evet. Buradakiler bitti. Çıkalım bakalım şimdi kümesin dışına. Şöyle ufaktan. Yani bıldırcınlarımızın yumurtalarını da alacağız birazdan. Bunlarda da birkaç tane yumurta var. Ama bakalım. Bunların da yumurtalarını toplayacağız. Evet.
Gelelim buraya. Bakalım burada kaç tane yumurta var. Şu ışığı birazcık daha arttırabilirsek iyi olacak. Evet, şurada bir tane var. Şurada iki tane var. Karanlık ama yapacak bir şey yok artık. Orada yok. Burada yok. Aşağıda yok. Evet, iki tane burada var. Şöyle. İki tane burada var. Hep iki iki yumurtlamışlar. İki tane burada var. Evet. Bir tane de burada var. Sen yumurtlayacaksın. <laughs> Yumurtlamayacaksın. Aa, bir tane de burada varmış. Galiba tavuk yumurtaları bu kadar. Şimdi geçelim bakalım bıldırcın yumurtalarımızın yanına. Bakalım onlarda kaç tane var. Şöyle gidelim onların yanına. Onların yumurtalarını da alalım. Şöyle bıldırcınlarımızdan içlerinde erkek de varmış. Ben yok diye biliyordum. Kıbrıslardan iki tanesi erkek. Başka da galiba yok erkek. Başlayalım bakalım toplamaya. Ufak ufak yani başladılar yumurtaya artık. İki tane burada var. Bir tane burada var. Kaldıralım şurayı. Orada yok. Küçücük. Evet. Kaç oldu? Beş. Şöyle iki tane daha burada var. Bir tane de ta ileride var. Onu da şurada küçük tırmıkla alacağım. Şöyle. Gel bakalım buraya. Başka var mı yumurta? He? Her neyse, çok vurdum. Ne oluyor lan? Niye değişik sesler çıkartıyorsunuz? Şunu geri yerine asalım. Evet. Bıldırcın yumurtalarımız da böyle. Onları da koyalım bakalım buraya. Bıldırcınlarımız da buradalar. Belki tekrardan bıldırcın civcivi çıkartırız. Yani bıldırcınlarımız da bu şekilde. Oo, rüzgar bayağı çıktı ya. Bayağı bir rüzgar çıktı.
Şöyle yeni otomatik kapımızı da göstereyim sizlere. Bir çekelim bakalım buradan, bir çekelim çekelim. Evet. Bu şekilde kendi artık güneş ışıklı değil. Yani saatli oluyor. Saat dokuzda açılıp biz öyle ayarladık yani. Saat dokuzda açılıp yedide kapanıyor. Burada ayar yeri var. Şöyle göstereyim. Bakın ayar yeri var. Yani bunu ayarlıyorsunuz. İstediğiniz saatte açılıp kapanabiliyor. Ezan başladı. Ezan bittikten sonra devam ederim arkadaşlar videoya. Evet. Dediğim gibi yani buradan saati ayarlıyorsunuz. İstediğiniz saatte açılıp kapanabiliyor. Bu şekilde Türkiye'den geldi. Bir önceki Çin'den gelmişti. Çok çabuk kırıldı, bozuldu. Ama bu şöyle demir, çelik. Yani güzelce bir günde de kargo ile gönderdiler. Şu şekilde. İsteyen olursa sipariş verebilir. Şu kapağını geri yerine takalım. Aynen. Yani otomatik kapımız da bu şekilde. Artık tavuklar gündüzlerde dışarıya çıkabiliyorlar. Evet. Gelelim bakalım bu tarafa. Böyle kapı yaptık buraya. İkili. Bu şekilde yani. Açalım şurada kapıyı. Yani bakın şöyle iki menteşeli. İstediğimiz zaman ikisini birden açabiliyoruz. İstediğimiz zaman tek bir tanesini şöyle kapatalım. Buradan da kapatalım. Buradan başlayalım. Sülünümüz tek erkek olarak kaldı. Dişisini dövdüğü için, karanlık olduğu için fazla görünmüyor ama çok da ürkek bu. Şöyle göstereyim. Dişisini kafasını dövüp öldürdüğü için tek başına kaldı burada. Altında yarkalarımız var. Pilişlerimiz. Kimisi hasta, kimisi iyi. Ama elimizden geldiğince iyileştirmeye çalışıyoruz. İspenç yarkamız. Yani yarka demeyeyim de ispenç pilicimiz. Üç tane mi ne kaldı? Birkaç tanesini e, isteyen oldu. Onlara verdim, sattım yani. Birkaç tanesi öldü. Bize de üç tane falan kaldı. Yani bunlar da bu şekildeler.
Gelelim buraya. Civcivlerimize. Bunlar yeni çıktılar. Çıktıklarında video çekemedim. Ee, havalar kötüydü. Buralar çamurdu. Zaten bunlar da evdeydi. Yeni getirdik bunları da. Bu bölmenin altına böyle telli bir şey yaptık. Civcivler piste durmasınlar diye. Bunlar inşallah bir şey olmadan büyürler. Bu şekildeler yani. Bunları da büyütebilirsek güzel olacak. Yani bu şekilde. Gelelim buraya. Burada bu ikili var. Kuş ve Çin bıldırcını. Bu şekilde. Çin bıldırcın dişi tek kaldı, yumurtluyor. Du. Artık yumurtalarını bulamıyorum artık. Yumurtluyor mu, yumurtlamıyor mu bilmiyorum ama dişi yani. Evet, burada <laughs> ispencimiz tekrardan civciv çıkarttı. Ama bu sefer normal tavukların yumurtalarından çıkarttı. Ama şu yani üç gün falan erken çıktı niyeyse. Bakın bu üç gün erken çıktı. Diğerlerde üç tane daha çıktı bunun arkasından. Ama onlar tavuk öldürdü büyük ihtimalle onları. Sürün niye zıplayıp hopluyorsun ya? Tavuk öldürdü büyük ihtimalle onları veya artık nasıl olduysa kendileri mi öldü artık bilmiyorum ama yani bir tek bu kaldı. Tavuk herhalde ilk önce bunu gördüğü için diğerlerini kabullenmedi. Çünkü üç gün falan erken çıktı bu. Yani bu şekilde ne oluyor ya? Niye hoplayıp zıplıyorsun ya? Ha? Hoplama be. Burada da şöyle kazlar, kaz yavruları ve biraz kırgın civcivler var. Bunları tedavi ediyoruz. Burada iyileştiriyoruz. İyileştirmeye çalışıyoruz. Bu kazlar da çıktı. Kaz yumurtası vermiştik makineye. Birinden almıştık. Yani bunlar da çıktılar. Bakalım burada büyüyorlar. Yani bunlar da bu şekilde. Bir tane yukarıda ispencimiz var. Onu da iyileştirmeye çalışıyoruz. Yani bunlar da bu şekilde. Evet. Gelelim buraya. Burada cüce koşinlerimiz var. Biliyorsunuz zaten. Cüce koşinler buradalar. Yumurta bekliyorum <laughs> ama yumurtlamıyorlar. Yani bu şekilde.
Evet, burası zaten depo gibi. Ivır zıvır burada. Gelelim buraya. İspençlerimiz burada. Yani bu şekilde. Bunlarda bir sorunları yok. Bunlar gayet iyiler ama horozumuz niyeyse ayaklarında bir şey oldu. Yürüyemiyor. Bir bakın, hiçbir sağlık sorunu yok. Gayet iyi falan ama ayakları bu şekilde oldu. Yürüyemiyor. Kendini yere atıyor. Ama iyileştirmeye çalışıyorum. Yemesinde içmesinde hiçbir sorunu yok ama ayakları ayakları çok kötü yani. Yürüyemiyor. Bakalım iyileştirebilirsem iyileştirmeye çalışacağım. Burada da cüce koşinlerimiz var. Cüce koşin civcivlerimiz var. Hint tavuğu bakıyordu bunlara. Hint tavuğu bunları bıraktı bir güzel. Artık yeter değil mi? Yani. Bunları burada ayrı. Bakıyorum bakalım. Bugün bıraktı zaten. Bakalım ayrı ayrı bakacağız. Anlayan olursa bakın şöyle hangisi tavuk hangisi dişi. Ben fazla anlamıyorum. Zaten burası da karanlık. Şöyle bakın. Galiba sarıların ikisi de horoz, diğerleri tavuk. Tahminim. Bunlar da <laughs> bu şekildeler yani. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. <laughs> İnşallah videoların devamı gelir. Çünkü bazen çok geç kalıyoruz. Hava karanlık oluyor. Hiçten bir şey görünmüyor. Kümeste ışık olmasına rağmen gene de bazı yerler karanlık oluyor. Evet. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olun da bir bin aboneye ulaşalım yani. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.